Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok istediğiniz grafik ayarları videosunu çekmeye karar verdim. iPhone se 2020'den örnek veriyorum. Grafikler böyle. HDR aşırı bir deneyim dedik. Çok istemişsiniz. Hafiften başlayalım. Kaymalı M7 atacağız bugün. Karşım sağlam bir rakip çektim ama hayırlısı.
Reloading!
Skin the color of bark. Digging my earth.
The blue team has scored for the first time!
Life but I left my mark.
Güzel yer aldık.
Cover me!
Clean then OD, life is just that dark. Clothes smelling like my truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark, my but life is sunset shines, I seen the
Reloading!
night. No sacrifice.
Cover me!
Past I write, hard work.
Reloading!
Time.
Bol bol pik göreceksiniz.
Stacking to the that just rise.
Çok bol hatta.
My eyes and my hands sun's up. Telling secrets to the drum thumps. Pledging
Dead!
till I my last leader, here's my one love.
Çok güzel indirdik bu arada ya.
And all these niggas got their guns
Hoşuma gitti.
Cover me!
No fear when my teeth and my tongue touch. I am here and I speak for the young bloods.
Nice shot!
Up, set sail on the world in the name of trust.
Hızlı gitti.
Hard work and the crux that it made it us.
Öyle bir şey diyeyim arkadaşlar.
I'm not bust on my lust.
Kaymalı bir VS'de çok fazla kafa vuruşu göremezsiniz.
The 1985 California Gold Rush.
Çünkü yakın mesafede kayarken kafa vuruşu atmanız imkansız rakibinize.
Fine plus the flesh that it holds up. I'm out for mines and my roots got a stone up.
Uzaktan görürsünüz genel anlamda.
No mercy!
Ellem soğuk açıkçası. Kusuruma bakmayın, bazı gözünüzü zulümler yaşatacağım arada. Çok güzel SM'mizi attık.
Killing spree for the blue team! Reloading! Cover me!
Bark.
Rakibin çıkacağı yeri tahmin etmek zor.
Clothes smelling like my roots and weeds, my truth bleeds right back in the arm.
Çünkü bir saattir oradan çıkıp duruyor.
No scar, but I left
Expired!
Oo, çok güzel bir fake yedik bu arada.
smelling like trees.
Hakikaten.
Reloading!
My roots and weeds, my truth bleeds right back in the arm.
Biz oradayız, rakip oraya sıkıp duruyor.
Scar, but I left my mark, my flames are clean, then no deep, just that dark.
Gayet güzeldi.
Cover me!
Shine.
In honor of the past I write, I'm wide open with a glass of wine stuck in the barrel of
Kaçtı.
Enemy down!
Kaçmamış lan.
mine.
Rahat davran dedim, bir baktım adam geldi orada yanıma.
Red just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cut creeping on the come up.
Yaptığım hataları söyleyeceğim yaparsam hata.
Thumb, pledge allegiance to the
No mercy!
my one love. And all these angels got their guns up, but no fear when my teeth and my tongue touch. I am here and I speak for the young bloods. You seen the flood and
Şöyle.
sail through the world in the name of
Reloading!
in us.
Kayarken pek de hata yapmazsınız aslında bakarsanız.
Bust on my veins full of gold dust. The 1985 California rush.
Çok güzel HS attım.
Moves got us sewn up.
Kaçsı iyi olur.
4-1.
Enemy down!
Base'in kadar yolu var açıkçası, onu söyleyeyim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading!
Base'in kadar yolu vardı orada, o HS'yi yedik zaten. Of. Aldım sandım bıraktım ya. Öldü sandım adamı.
Cover me!
Ah be kardeşim be.
Skin the color.
Target down!
Clothes smelling
Sakin ol be.
like no truth bleeds right back in the arm.
Oğlum bu lazerleri takalım.
Scar, but I left my mark. My friend got clean, then no
Niye holo takıp dursun abi, bari lazer alıyorsun demeyin.
No mercy!
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
bleeds right back in the arm.
Bu arada çok güzel aldık.
No scar, but I left my mark.
Şöyle bir taktik daha vereyim sizlere.
My friend got clean, then no just that But life is just that bright.
Drop shot'ın, yani şu yatmanın bir anlamı yoktur.
And when the sunset shines, I seen the craft of rights.
Kaymasız da pek fazla kullanılmaz. Hatta sizin için bir dezavantaj olur bu hareket.
Sack in honor of the past I write.
Kaymalı da eğiminizi tutmanızı sağlar kaydıktan sonra.
I'm wide open with no glass. Barrel off. Measure how the my ears
Nice shot!
come up. Sun's up, telling secrets to the drum thumps.
İnce pikler de size hayatınızı kurtarır yani, öyle bir şey diyeyim sizlere.
Pledge allegiance to the blood pump. Till I leave my last leader, he's my one.
Şuradan gelecek var.
Reloading!
Hep aynı yerden gelip durur rakip.
But no fear when my touch.
Gördüğünüz gibi kaymadan direkt adamın önüne atladım.
Seen the flood and they drug all the set sail through the world in the name of trust.
Ondan sonra yere yattım. Ki bu tamamen bir acemilik göstergesidir.
Hard work, crux that it made in us. I'm about to bust on my veins full of gold dust.
Böyle bir hata yapmayın.
The 1985 California Gold Rush.
El soğukluğundan dolayı böyle hareketlere kayıyor
In the
No mercy!
141 eagle on my shoulders, and my eyes hold the light that approaches.
Fark etseniz adamı da saldım bu arada öldü diye erkenden. Bu da HDR grafiklerden kaynaklı olabilir. Çünkü çok fazla öldüğü veriyor adama.
Expired!
Mermi yenilemedim lan.
Cover me!
İki silahta da mermi. Oo, ikinci silahta da mermi yokmuş. 10 mermiye risk aldık.
Reloading! Cover me!
Güzel.
Clear!
Bu arada kaymalı oynayacağım dedim ama sizler için hani kaymasız akıp durun.
Skin the color of bark.
Çünkü kayması çok eğlenceli oluyor bazen.
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My
Kaymalı alıştık artık.
left my mark, my friend got clothes smelling like weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Expired!
Dark.
Orada zaten çok yanlış bir pik attı.
Life is that bright.
Gördüğünüz gibi arkadaş
Sunset graph
Reloading!
orada yanlış bir kayma uyguladı ve zıplayıp yere yattı.
back tonight with a sack of light in honor of with no glass of wine, stuck in the barrel, I'll get better with time.
Nasıl? Çok rahat bıraktım ya.
While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cutty.
Öldüğünü düşündüm. Çünkü o kadar SE ölmesi lazım.
Telling secrets to the drum thumps.
Ve burada dibine gireceğini düşünemedim.
Pledge allegiance to the blood pump. Till I leave my last leader, here's my one love. And all these angels got their guns up, but no fear when my teeth here.
Clear!
Blood in the drug, all the angels up. Set sail for the world in the name of trust.
Yani bugün çok fazla hata ettim ambarda.
Hard work and the crux that it made enough.
Hiç ambar avım değilim aslında bakarsanız.
Bust on my face full of gold dust. The 1985 California gold rush.
Tamamen bu videoyu çıkarmak için girdim.
In the spine plus the holds up. I'm out with lines and my wolves got it sewn up. One crow on my shoulders, and my eyes hold the light that approaches.
Nerede lan bu?
Cover me! Reloading! Expired! Cover me!
Hani hafiften bir sinirlendim. O yüzden biraz hızlı oynamaya başladım, fark etmişsinizdir ki.
The blue team leads with 30 seconds left.
Skin the color of bark.
Nice shot!
In my earth, by my roots and weeds, my truth bleeds right back in the arm.
Reloading!
Scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed.
Ben
Blue team victory!
Bleeds right back in the arm.
almıştım bu arada ya.
No scar, but I left my mark.
Neyse.
Clean, then no deed like the that dark.
Arkadaşlar genel olarak hassasiyetler fena değil.
Life is just that bright instead of sunset shines. I see the graph he writes.
Hassasiyetleri de Instagram'da paylaştım zaten.
I'm back tonight with a sack to light.
YouTube'dan da tekrardan bakabilirsiniz.
In honor of the past I write.
Grafikler de gayet güzeldi.
I'm wide open with no glass of wine.
Pek bir kasma falan yaşanmadı.
Stuck in the barrel, I'll get better with time.
FPS düşüşü falan görmedim.
While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise.
Tamamen elimin soğukluğuna bağlı olarak sayı verdim veyahut da sayı alamadım diyeyim sizlere.
With my eyes and my ears glued here on my grind, cutty.
Allah'a emanet olun. Böyle bir videoydu.
Creeping on the come up.
Güzel oldu. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sun's up.
Hamırlandınız lan.
To the drum thumps.
Pledge allegiance to the blood pump.